Ben ya.
Vacheron Constantin kol saatini bulabilir mi? Marka tutabiliyor muyuz? Aha benim ev, evimdeki mikrofon. Ortalama mutfakta bulunur mu? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırılabileceği. Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Evet.
Bekle.
Ya yapma yapma, dur, mikrofonunu bozacaksın. Hayır de, hayır de şuna.
Hayır lan hayır. Şey diğer mikrofon. Şey bu. Burada sokaklar. O var ya ondan. Onu diyorum. Taşınıyor.
Taşıyamazsın abi.
Gayet girdi cebime. Kırılmadan katlanılabilir bir şey mi?
Ettir ya.
Hayır, kırılır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Yo. Dildo gibi. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Ne var?
Var. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Baba bu ne oldu böyle ya? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Beyaz ve siyah karışık. Hayır. Bir şey kullanırken elinde tutman gerekiyor mu? Evet. Çalışma masasında bulunan...
Bir yerden
Masamda var.
Hayır hayır.
tanıdık geliyor sana ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Lan bir sus amına. Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Yok.
Dur bakayım biraz konsantre.
Lan sus! Sus lan! Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? E, hayır. Geri. Şşş. Hey! Nereden geri? Üfleme üfleme. Üfleme amını sikeceğim şimdi. Giyilebilir ya da hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır? Hayır. Bu şeyin deliği var mı? Evet. Uzun ince bir şey. Evet ama yani.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yok yok. Öyle bir şey değil.
Bilemedim gitti.
Lan öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Var ama yani sonuçta mikrofon uçlarında falan. Uzun ince. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek. Aa, nereden bildin? O raspa mikrofon dinle ki.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet.
Sen dur. Sen dur.
Yarrak bulursun.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
He, bilemedi andaval. Mikrofon.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Ya bilemedi.
Hayır, anlamıyorum.
Adamı götten sikerler.
Çok mu
Tanımlama bilgilerinizi sistemimizin doğru bir şekilde çalışmasını sağ reddediyorum.
Siz de kusura Yanımda çocuk var da bir tane şu an.
Ödeyemek. Paramız bitti. Ödeyemek.
İstemiyorum.
Ödemeyeceğiz.
Yahu istemiyorum. Neyse kabul edelim o zaman.
Ödemeyeceğiz.
<laughs> Haritada işa İzmir amına koyayım.
İzmir.
İşaret değil. Antalya, Mersin,
Hadi bakalım.
Adana.
Hatay'ın yanı. Adana burada mı lan?
İstanbul değil.
Adana.
Evet evet Adana.
Adana, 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 Adana.
Adana kanka.
Ha tamam.
Oğlum Ankara ile İstanbul var diğer
Oğlum Adana burada değil mi
Otobüste birlikte
seçeneklerden.
amına koyayım?
artık ezbere biliyorum.
Adana'nın yanı Kahramanmaraş mıydı orası?
Evet.
Hatay değil ora ora.
Aa neresi acaba?
İstanbul.
Uşak olabilir.
<laughs> Çorum muydu lan ora?
Çorum.
Çorum.
Haritada işaret Konya. Hiçbir fikrim yok. Erzincan mıydı lan? Tamam. Hatırladım.
Erzincan, Erzincan.
Değil mi? Erzincan, evet evet.
Bat.
Batman.
Batman lan Batman.
Haritada işaret Samsun. Ananı sikeyim.
Bartın, Bartın.
Samsun değil mi oğlum ora?
Yok. Samsun sağ üstteki.
Samsun bu o zaman.
Zonguldak, Zonguldak.
Yok Samsun sağ üstteki kanka.
Lan şu-
Beyler ben Karadeniz'de yokum ya. Diyarbakır. Dey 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 dey.
Diyarbakır.
<laughs> Samsun.
Karabük.
Hayır. Ya Karabük ya da Uşak. Malatya değil orası.
Karabük, Karabük. Uşak değil kanka.
Uşak'tır bence.
Karabük, Karabük.
Ya.
Oğlum Uşak Burdur'un sağ üstünde.
Isparta. Hiçbir fikrim yok.
Eskişehir değil, Eskişehir üstteki.
Karaman, Karaman. Karaman, Karaman.
Bak.
Karaman'dır bence de.
Çanakkale değil.
Bursa.
Yok. Ab.
Lan Çanakkale ananı sikeyim.
Çanakkale lan ne Bursa'sı?
Çanakkale kanka.
Çanakkale abi orası Boğaz.
<laughs>
<laughs> Çanakkale Boğazı var orada.
Deniz, Deniz
Furkan sen konuş.
Beyler elemanı ne kaldı?
Sen konuştun diye Bursa dedim. Vallahi sen Denizli.
Denizli.
Sen konuştun diye Bursa dedim.
Aklını karıştırdım
M
Doğru.
adamın.
Eskişehir'deyim ya bura.
Osmaniye.
Os.
Osmaniye mi Bero?
Eskişehir, Eskişehir.
Eskişehir lan. Ha.
Şehir mi?
Eskişehir.
Sağ
Şaka yapıyorum oğlum.
Osmaniye
tarafıyla karıştırdım biliyor musun?
Osmaniye Konya'nın.
Adana'nın üstünde.
Kırıkkale miydi?
Osmaniye Adana'nın üstünde.
Kırıklareli miydi?
Kırklareli.
Kırık Kırıklar eri bence de.
Kırklareli.
Tamam.
Kırklareli. Erzurum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Samsun.
Sinop, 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 Sinop kanka, Sinop.
Sinop, Sinop.
Samsun.
<laughs> Ordu olması lazım.
Samsun mu lan?
Ordu ya da Samsun burası bilmiyorum.
Ordu.
Ankara, Ankara.
Ordu mu?
Ordu, Ordu. Ben gittim oğlum.
Ordu değil mi? Ordu kanka.
Hepsine gittim ben biliyorum.
Gaziantep. Değilmişti.
Hayır. Lan <laughs> Gümüşhane'ydi.
Antep yanında.
Gaziantep şurada bir yerdeydi değil mi lan?
Manisa.
Yok, Adana'nın yanında.
Hmm.
Manisa, Manisa.
Adana neredeydi ki?
Niğde.
Boş ver.
Sağda.
Manisa, Manisa.
Niğde mi?
<laughs> Bura nereye?
<laughs> Nasıl Niğde oğlum ya?
Niğde.
Niğde, Niğde. Niğde kanka.
He, Niğde, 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 Niğde.
Niğde orası Niğde.
Bir dayıyla konuşmuşum buraya gelene kadar fena.
Samsun.
Amasya.
Var değil mi orada?
Malatya.
Muş.
Bitlis değil mi lan?
Muş Muş.
Muş. Muş ya da Bitlis. Muş bence.
Muş abi.
Bence Muş kanka.
Muş bence.
Teh be Muş'muş.
Bitlis lan bence. Bit.
Ben de Bitlis'tir diye düşündüm.
Trabzon ama.
Düzce mi?
Sakarya, Sakarya. Ne Düzce'si lan? Düzce, Düzce. Şaka yaptım.
Düzce.
Antep.
Antep mi lan bu? Lan siktir, böyle bir Antep mi olur ya?
Kilis değil mi ya? Kilis.
Lan ne Antep'i amına
Kilis, Kilis.
Böyle Antep mi?
koyayım.
Antep üstü onun.
Samsun.
Trabzon, Trabzon. Orası Trabzon.
Trabzon.
Nevşehir. Tekirdağ.
Kesin Van'dır ya bence.
Kocaeli.
Van.
Kocaeli.
Tekirdağ bura amına koyayım ya.
Kocaeli lan. Tekirdağ diğer tarafta evet.
<laughs> Tekirdağ bura.
Tunceli, Tunceli ya da Tunceli burası.
Tunceli.
Tunceli.
Bayburt değil. Tunceli'dir o zaman.
Tunceli bence.
Vay Bayburt'muş beyler.
Nasıl Bayburt muymuş? Tüh lan.
Ahmet.
Kanka ben de yanılabilirim.
Tokat, Tokat, Tokat.
Ben de insanım.
Tokat.
<laughs> Tokat.
Bu da Tokat.
Neredeyiz ama? Van.
Gel sen gel sen.
Ha Ağrı.
Iğdır.
Oğlum Iğdır mı?
Iğdır. Iğdır oğlum.
Van değil mi oğlum buraya?
Ha Giresun.
Van daha aşağıda kanka. Giresun.
Allah Allah Ahmet. Biri Kayseri öbürü Aks. İkisi şurada zaten.
Muğla.
Gaziantep.
<laughs>
Hakka.
Hatay, Hatay. Hatay.
Hakkari, Hakkari,
Hakkari, Hakkari.
Hatay değil ya.
Hakkari, Hakkari.
Aydın, Aydın.
Ardahan mıydı bura? Ha, Samsun.
Nasıl bildin lan onu? Artvin. Artvin.
Bu Samsun nerede kanka?
Uşak.
Ankara.
Ankara pardon.
Kastamonu mu lan bura?
Hayır.
Kayseri.
Uşak.
Kayseri gibi duruyor.
Kayseri bura değil ya.
Şırnak.
Uşakmış Uşak.
Bekle.
Uşak.
Bekle. Anne!
Kayseri geldi abi.
Kayseri.
Kayseri geldi.
Kayseri.
Uşak, Uşak orası Uşak.
Ora Kayseri.
Yok.
Biliyorum Kayseri burada bir yerde beyler, sakin olun.
Burdur'un üstüne değil işte Uşak.
Tunceli.
Bursa.
Tunceli.
Mersin.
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 Nerede?
Balıkesir.
Balıkesir.
Hiçbir fikrim yok. Aksaray'dır herhalde.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Van.
Van.
One.
Two.
iki, üç, dört, beş.
Bitti.
Siirt, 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 Siirt.
Siirt mi?
Siirt.
Ahmet seni amını sikeyim Ahmet.
Ya çok
Bitti Ahmet. Ahmet bir de o kadar emin söylüyor ki.
Mardin, Mardin.
Özür dilerim.
<laughs> Oğlum hani
<laughs> Ama Siirt de orada değil miydi beyler ya?
Samsun.
Sakarya.
Sakarya.
Vatan millet Sakarya.
Bolu'dur herhalde.
Bolu Bolu.
Edirne.
Edirne.
Acaba neresi?
Ya Sivas
Antep, Gaziantep.
Şanlıurfa.
Urfa.
Mehmet Said görse gurur duyardı ya.
Mardin.
<laughs> Bura nere?
Kırıkkale.
Bilecik şura.
Kırıkkale. Kırıkkale olması lazım.
Kırıkkale, Kırıkkale.
Ha.
Bilecik.
Hani yukarısıydı abi.
Lan burada bir yerde demek istedim Gürkan'ım.
Elazığ, Elazığ. Elazığ burası.
Şırnak. Şırnak sağ alttaki.
Yok hayır, Şırnak sağda.
Orada.
Burdur.
Baba geldi, geldi.
Siirt.
Siirt.
Baba Siirt nerede ya?
O değil.
Siirt sağda kanka bak daha da yukarıda, en sağdaki.
Osmaniye.
Amına koyayım. Mardin değil miydi o kardeş?
Ahmet en sağdaki burası.
Şırnak, Şırnak.
Ha işte, pardon ya.
Aydın abi
Yine karıştırdık ya.
Yetten saldım Ağrı.
Kanka bak oradaymış zaten, karıştırmışım yani.
Yozgat.
Aydın.
Bize.
Sivas.
Mardin değil mi? Mardin şura mıydı lan?
Mardin'i?
Sağ
Ağrı
Kırmızı yaptık kanka sahayı.
Hatay.
Şura mıydı Mardin?
Ora Mardin evet.
Evet.
Yalova.
O ne ya, öyle bilmiz mi?
Hiçbir fikrim yok.
Çankırı, Zeyno'nun memleketi.
Çankırı mı?
Maalesef.
Değilmiş lan.
He, öyle işaretlersin işte.
Samsun! Allah'ım gol! Amına koyayım salladım tuttu.
Bursa.
Bursa. Hiçbir fikrim yok.
Şırnak.
Kastamonu, Kastamonu.
Kastamonu'dur herhalde. Tüh.
Dep, dep, Yok lan,
Çankırı'ymış lan Zeyno'nun memleketi.
Ora Şırnak, ora Şırnak, ora Şırnak, ora Şırnak.
deniz kenarı yani.
Mardin.
Yanı Mardin.
Şırnak.
Yo yo Şırnak abi orası.
Yanı Mardin.
Burası Afyonkarahisar.
Rize, Rize, Rize.
Ha. Erzincan.
Burası Kastamonu kanka. Kastamonu'ydu orası.
Lan Kastamonu Karadeniz'de mi?
Evet, deniz kenarı oğlum.
Erzincan sen doğru yaptın ya
Tamam.
Afyon.
He.
Siktir oğlum, Kastamonu'nun denizi mi var?
Evet.
Ankara.
Ay, Ayısı da var.
Iğdır, Iğdır, Iğdır.
Bir şey diyeceğim, iyi yaptık.
Ülke bulmalar.
Bence de.
Aslında daha fazla birkaç tane karıştı.
on kişi, on kişi top on kişi toplaşıp seksen bir ilin hadi altmış altısını bildik.
Ya abi
burada
Bir şey diyeceğim aslında yetmiş falan da dördünü Ahmet'ten gitti.
Kanka bu on kişinin ama sekizi götten atmaca tayfa.
Kanka olur öyle. Kavga da olur. on beş Burdur'a selam bu arada.
Aleykümselam.
Tekte chat yapan var mı ya? Full. Tek nefes seksen birli sayarım.
Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur.
Say lan.
O abi nasıl sayıyor oğlum tek nefes? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya sen öyle seksen bire kadar sayamazsın.
Sayamazsın ama.
Kumru da öyle sayıyor. Kumru da öyle sayıyor.